Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayih Destur. Ve neşallah fazla sanen ve neşallah hakkani meded. Tarikatuna suhba vel hayr fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu günlerdeyiz. Gece karanlık gibi günlerde neyin doğru, neyin yanlış olduğu belli olmayan zulmün zirveye ulaştığı zamanda yaşıyoruz. İşte bu zamandan sonra inşallah Allah Azze ve Celle'nin vaat ettiği günler gelir. O şeyler kalkar, temizlenir, aydınlık, nur olur her taraf. İslam'ın nuruyla nurlanır. Başka türlü hiç düzeleceği, dünyanın düzeleceği yoktur. Delik çuval gibi olmuş. Bir tarafını tutarsan öteki taraftan akar, öteki taraftan e, kapatayım dersen başka delik açılır. E, bu zor günler ama müminler için e, kolay. Çünkü Peygamber Efendimizin söylediği, Allah Azze ve Celle'nin vaat ettiği günler bundan sonra gelir. Onlar, o günler İslam'ın bütün dünyaya nur verdiği, adalet verdiği, güzellik verdiği günlerdir inşallah. Karanlıktan sonra aydınlık olur. Muhakkak öyledir. Zorluktan sonra kolaylık olur diyor Allah Azze ve Celle. Onun için biz mümin olan insan, dünya onu kaygılandıramaz. Çünkü Allah Azze ve Celle'ye tevekkül etmiş, Peygamber Efendimizin yolundan gitmiş. O dünya biliyor ki rahat yer değil ama e, mümin olmayan, imanı olmayan insan şaşırıp kalır. Ne yapacak, ne edecek? Şaşkın vaziyette, huzursuz, e, kederli, hüzünlü, e, nasıl yapacağım diye düşünüp durur. Onun için İman insan için en büyük nimettir, en büyük güzelliktir. Hem dünyada rahat olur, hem ahirette kazanmış olur. Allah imanımıza kuvvet versin ki o olanlardan hiç zerre kadar tesir olmasın bize inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.